Hadi Ada.
Ada.
Rüzgar Bey?
Konuşalım mı?
Bora Bey'den randevu mu isteyeceksiniz? Ajandası daha belli olmadı. Belki bir saat sonra.
Dün gece olanlar hakkında bir şey demeyecek misin?
<laughs> Tebrikler Rüzgar Bey. Çok tebrikler.
Kızmayacak mısın? Yani bu kadar mı?
Hala evli olduğumuza göre sizin evlenmeniz imkansız. Tuğçe Hanım razı mı?
Ada bak. Biz seninle hiçbir zaman gerçekten evli değildik. Zaten bitecek. Tamam. Ha?
Okey. <laughs> Problem yok o zaman. Tekrar tebrikler. Ah, bu arada adettendir. Evli çiftlere tavsiyeler verilir. Benim de size ufak bir tavsiyem var. Tuğçe Hanım'dan gözünüzü ayırmayın.
Ne demek bu? Hı?
Ada. Odama. Hemen.
Tamam. E, dosya vardı. Onu alayım geleyim. Alayım geleyim ben.
Sevgili Kova, özgürlüğünün zirvesinde olacağın bir gündesin. Hayat kısa, doya doya yaşa. Değerini bilmeyenlere değer vermekten vazgeç. Şu beş gün içinde şansın olmadığı kadar açık. Sağ ayak serçe parmağına dikkat et. Ah, sultanım.
Beş dakika içinde odamda.
Hı.
Bora Bey, bugün tam dört influencer'la toplantınız var. Hepsi öğleden sonra. Aralarına da birer saatlik boşluklar koydum.
İyi yapmışsın.
Ee, bir de ben direksiyon dersleri almaya başlıyorum.
Neden?
Ya baktım ben sadece kendi arabamı kullanabiliyorum. Sizinkini kullanamıyorum mesela. Daha iyi bir şoför olmak için ders almaya başlayayım dedim. Sizi de böyle oradan oraya artık rahat rahat götürüp getirebileceğim. <laughs>
Gerek yok.
Neye gerek yok?
Arabamı kullanmana. Ben kullanıyorum arabayı. Gerek yok. Sağ ol.
Ama siz İstanbul trafiğinden nefret edersiniz Bora Bey. Yok yok siz merak etmeyin, ben üç dört dersi hallederim. Bendesiniz siz, bende o iş, merak etmeyin. E bir de şey, e, şu sabah sekizde gelme meselesini de düşündüm. Ben sabahları yedide geleyim, siz uyanana kadar sizi bekleyeyim.
Gelme Ada. Tamam. Gelme.
A- anlamadım.
Bundan sonra eve gelmene gerek yok diyorum. Anladın mı? Güzel.
Ama Bora Bey, enerji içeceğiniz, endeksler, ajanda, trafik.
Hanife hazırlıyor sağ olsun benim enerji içeceğimi. Endekslere ve ajandayı da ofise geldiğimizde bakarız. Arabayı da ben kullanıyorum. Yani senin yapacak bir işin kalmıyor. Tamam mı? Sağ ol. Teşekkür ederim. Şimdi bana kahvemi getirir misin Ada? Hadi.
Bora Bey, siz benden memnun değil misiniz?
Alakası yok. Hadi sen benim kahvemi getir. Hadi.
Neden işim yapmama izin vermiyorsunuz o zaman?
Ofiste, şirkette daha verimli, işinde gücünde daha verimli olasın diye. Ada, tamam mı? Hadi benim kahvemi getir Ada. Hadi, hadi.
Bir şey olmuş Bora Bey, belli yani. Ben istemeden bir şey yapmışım ve sizi kızdırmışım. Benden memnun değilsiniz şu an. İşim yapmama izin vermiyorsunuz, evde azarlıyorsunuz. Ben ne yaptım size? Yani hatamı söyleyeyim, ben düzelteyim.
Sana ofiste böyle şeylere tahammülüm olmadığını söylemiştim Ada.
Nasıl şeylere?
İki oldu bu. İki. Ne konuşuyordunuz Rüzgar'la? Söyle. Rüzgar'la ne konuşuyordunuz? Söyle. Bu mu yani?
Evet.
Hmm. Sözlendikleri için ne hediye istediklerini sordun. Öyle mi Ada?
Öyle. Yani Tuğçe Hanım benim için çok önemli bir insan. Ona sürpriz yapmak istedim. E, Tuğçe Hanım'a da soramayacağım için Rüzgar Bey'e sordum.
Sen Tuğçe'yi, Tuğçe Hanım'ı çok seviyorsun yani Ada.
Seviyorum tabii. Bayılıyorum ben ona.
Gördük Ada, gördük, gördük. Kelimenin tam anlamıyla bayıldığını Rüzgar'ın evlenme teklifinden sonra gördük.
Ama Bora Bey açlıktan da söyledim size o gün.
Evet, evet Ada söyledin. Söyledin, bana söyledin. Bora Bey dedin. Bunlar biraz hızlı gitmiyorlar mı dedin. Bora Bey dedin, bir şey yapmasak mı acaba dedin. Bir şey söylemesek mi acaba dedin. Dedin Ada, dedin. Yani onların evlenecek olmalarına pek seviniyormuş gibi durmuyordun.
Söyledim. Söyledim evet yani söylemiş olabilirim. Evet şu an çok şey yapamadım ama e, kan şekeri. Benim kan şekerim düştü, indi, çıktı, koştu, gitti derken hipoglisemi geçirdim ben. Başına gelmeyen bilemez. Çok kötü bir şey o.
Anladım. Ada, anladım. Ama bana asıl tuhaf gelen ne biliyor musun? Asistanımın kendi işi dışında her şeyin içinde olması. Bu dosya benim için mi?
Hı hı.
Alayım.
Ne oluyor ya? Ada ne oluyor?
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.